Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir mod tanıtım videosu ile birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar Mo' Creatures, Mo'nun canavarları mı desek, Mo'nun canlıları mı desek artık. <laughs> Modunu tanıtacağım arkadaşlar. Çok güzel bir mod. Bakın etrafımda tavşanlar var. Yalnız tavşanların bıyıkları var, görüyor musunuz? <laughs> Manyak ya. Dur, denk getiremedim, böyle bir dondurabilsem. Bir dondurabilsem. Hop, şuna baksanıza, bıyıklara bak. <laughs> Psikopatlar. Çok güzel arkadaşlar. Çok detaylı bu mod. Hani onun dikkatini çekmeye çalışıyorum. Sizlere neler neler var göstereceğim. Şöyle spawn dediğin zaman şuradan itibaren, aynen 4. satırdan itibaren Mo Creatures'un yumurtaları falan çıkıyor. Yani yok yok ya, ne göstereyim ki, tavşanlar bunlar. Arkadaşlar yılan var. Ve bir sürü türde. Oha, kaç tür yılan yaptın? Oha arkadaşlar, bir sürü yılan yapmış. Kobrası var. Zehirlisi var. Aa, animasyon çok güzel lan, ne güzel yapmış. Arkadaşlar. Sonra kaplumbağa var. Çok güzel. Yaklaşınca galiba kapatıyor kendini. Kapatıyor mu? Açıyor musun? Adam o tutma lan. Lan. Öy. Vuramıyor muyum bir saniye? Buna vuruyorum. Sana niye vuramıyorum? Bilemedim bak. Kaplumbağaları vuramıyoruz. Ölümsüzler. <laughs> Sonra ne var? Kuşlar var. Bir sürü türde kuş var arkadaşlar. Bir sürü türde. Ben bu modun en sevdiğim özelliklerinden biri kuşlar. Kargasıdır, işte muhabbet kuşudur falan. Hepsi var. Şuna baksanıza. Aa, çok güzel. Çık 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 çık. Lan psikopat, nereye gidiyorsun? Ondan sonra fare var. Sıçan. Oğlum buna fare demeye bin şahit. Sıçan lan bu. Ah. Bu yeni beni yemeye çalışıyor. <laughs> Allah'ım. Manyak mı lan bu fare? Bak mı yaptı acaba? Şuraya lava yapalım, dur. Lava. İğrenç. Fareleri hiç sevmiyorum. İğrençsiniz. Şimdi şöyle buraya lavayı dökelim abi. Yan lan benimle birlikte. Ha vallahi yanmıyor. Ha, öldü. Bug yaptı bence. Mesela bu neymiş? <laughs> Gulu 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 gulu. Arkadaşlar. <laughs> Hindilere bak ya. Gulu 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 gulu. Zaten Turkey demiş. Bak abi burada <laughs> yazıyor. Bizim İngilizce'de Turkey iki anlama geliyor. Bir Türkiye. İkincisi tabii ki Hindi. Şimdi bu ne? Wild Horse. Ha, bu zaten var ya. Horse mu? Ah. Ha, bu da normal Minecraft. Ogre. Bu ne ya?
Dur. Kime saldırıyor? Aa, ogreler bana mı saldırıyor? Oğlum ben survival'dayım. Survival, aman kreatifdeyim. Kreatifdeyken bile bana mı saldırıyorsun? Manyak lan. Al iki tane. Oo, bunun da türleri varmış. Süper lan. Bunun da türleri varmış. Arkadaşlar çok güzel. Aa, bayıldım abi. Süper. Başka ne var? Şöyle clear diyelim. Sonra tekrar spawn diyelim. Buradan şu satırı yapmadım. Satır satır gidiyorum ki karışıklık olmasın. Bir sürü mob var. Şöyle bir uzağa uçalım. Burası <laughs> bayağı bir doldu taştı. Lag yapıyor. Lag var. Bakın bunlar da arkadaşlar yabani domuzlar. Aa, küçük yavruları falan da oluyor. Süpermiş. Aa, güzel güzel. Ondan başka ne var? Spawn bear. Aa, ayı mı lan bu? Oha, bir sürü tür ayı var. Aa, ayağa kalkıyor. Vallahi ayağa kalkıyor lan bu. <laughs> Vallahi ayağa kalkıyor arkadaşlar. Süper ya. Aa, panda. Yalnız panda ile ayıyı aynı yere koymuşlar. Fark ettiniz mi? Bak. Şöyle yapalım. Aynen. Ayıların içinden çıktı değil mi o pandaya? Hemen pandaya, evet. Bak arada bir panda denk geliyor. <laughs> Aa, sinirleniyor yaklaşınca. Survival'da olsam var ya bunlar beni yer. Başka ne var? Ördek. <laughs> Tavuğun aynısı sanki ama sadece şey yapmış. Skin değiştirmiş arkadaşlar. Kıyafetini değiştirmiş. Şuna bak. Bu ne? Aa, geyikler. Süpersiniz abi. Lan geyik yapma. <laughs> Çok güzel zıplıyorlar. Animasyonları çok iyi yapmış ama ya. Bu ne? Kurt. Aa evet, bu kurtlara hayranım. Arkadaşlar bu oyundaki en güzel şeylerden biri kurtlar. Aa, uğladı, duydunuz mu? Uuu diyor. Süper. Bu neymiş? Wraith diyor. Bu ne lan? Aa, hayalet. Aynen aynen. Dur, game mode 0 yapalım bakalım ne yapacaklar. Adam mısınız? Bu niye böyle olmadı? Enteresan. Burası da Numpad'de bir şeyler var. 0 basmıyor sanki. Adam hasta etme. Adam hasta etme. Ah ulan. Lan çok pis vuruyorsun. Çok pis vuruyor. <laughs> Acıdı. Ölmeyelim. Flame Wraith. He, bu da değişik türü. Ateşlisi galiba. Bu yakıyor. Aa süper. Firefox. <laughs> Fox arkadaşlar. Tilki. Süper yapmışlar. Kuyruklar biraz kısa olmuş ama çok güzel görünüyor. Yavrularını bile yapmış. Bak düşünmüş. Yavrularını bile düşünmüş. Görüyor musun? Çiv çiv çiv. <laughs> Bu ne? Aa, werewolf. Bu psikopatlar. Arkadaşlar şimdi bunları yaptım. Bunlar insan değil mi? Bu modun en sevdiğim özelliklerinden biri o. Bunlar normal insan. Değil mi? Bak şimdi. Saat kaç? 12 değil mi? Gündüz. Time set. Dur. Times. Şöyle. Time set. Kaç yapalım? 10.000, 1, 2, 3, 10.000. Gece ol. Böyle mi? Böyle mi? Daha mı çok yapmam gerekiyor? Aha. <laughs> Duyuyor musunuz mu? Oha, kurta dönüştü. Bak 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 bak. Ve değişik değişik renklerde oluyorlar kafalarına göre ya da cinsine göre mi ne? Kahverengi var, siyah var. Aa, şu psikopat ya. Şuna bak, gözü parlıyor. Ve tehlikeliler de ha, öldürüyorlar. Saldırıyorlar. Survival moda girmeyeceğim. O yüzden. Time set 1 yapalım. Gündüz olsun bak şimdi. Geri dönecekler muhtemelen. <laughs> Süper abi, ben bu moda bayılıyorum ya. Bu moda bayılıyorum arkadaşlar. Geri dön, geri dön, geri dön. Geri dönüşünü de göstermek istiyorum. Hop tak diye geri insana dönüşüyorlar. Gündüzleri dostumuz, geceleri düşmanımız arkadaşlar bunlar. Ve vurduğunuz zaman hiçbir şey yapmıyor insanken. Tabi kurtken öldürüyor. Stop it diyor. Aa, aslan var lan. Bak bunu gösterecektim, denk geldi. Doğada çıkmış. Aslan, bunlar da dişi aslan. Dişi aslanı da yapmış, erkek aslanı da yapmış arkadaş. Hepsini modellemiş. İki tane. Süper ya. <laughs> Tamamdır. Bunlar da süper. Bunları da bir temizleyelim. Ondan sonra spawn, diğer satıra geçelim. Spawn. Buna da baktık. Bir satır in. Hop. Şuna bakalım. Shark. Oha. Arkadaşlar. Köpek balığı var diyor lan. Nasıl? Su bul. Su bul abi. Köpek balığı mı? Aha vallahi köpek balığı. Oğlum bu mod süper ya. Bu moda bayılıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu da şey. Arkadaşlar Yunus. Bunlar da Yunus balığı. Buraya. Aa, Yunus'a binebiliyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oğlum ben bu moda güncelleme geldi arkadaşlar. Bazı şeyleri biliyordum da. Yunus'a binme falan olayı süper olmuş lan. Aha. Peki ben hareket ettirebiliyor muyum? Yok. Kafasına göre ediyor. Sadece biniyorum bir süre. Ha, geri atıyor. Buna <laughs> yavru edebiliyorum. Peki köpek balıkları bunlara saldırıyor mu? Ha, dost gibi görünüyorlar. Hiç sıkıntı yok. Bu ne? Normal balık. Bir sürü balık türü yapmış psikopat arkadaşımız. Bakın arkadaşlar, farklı farklı renklerde bir sürü balık var. Şöyle göstereyim. Kırmızısı, sarısı, eflatunu hepsi var. Bayağı bir balık türü yapmış. Bunları tam böyle süs balığı, bunları toplayıp arkadaşlar. Herhalde bunları hapsedebiliyoruzdur. Bir şekilde yakalıyoruzdur. Böyle tam Akvaryum falan balığı olur yani. Tam olur yani. Bu ne? Kitty diyor. Bu herhalde aynen. Kedi ve tam kedi yani. Adam gibi kedi. Ocelot falan değil yani. Bu tam kedi arkadaşlar. Ocelot kedi türü ama bunlar bildiğin evcil kedi. Ev kedisi bunlar. Kitty. Zaten kitty diyor. Hı. Bu ne? Oha! Nesin sen? Nesin sen? İnsan değilsin. Ayı mısın? Sıçan mısın? Nesin lan bu? Bu ne abi? Arkadaşlar. Kocaman fare lan. Hellrat diyor. Bu ne? Cehennem faresi diyor. Oha. Bu arkadaşın cehennem... Alın size lan. Alın size lan. Alın size akrepler. Akrepler süper arkadaşlar. <laughs> Süper ya. Bu ne? Crocodile. Oo, timsah. Timsahlar bile var arkadaşlar. Manta ray. Bu ne? Aa şey. Ne diye geçiyordu bu ya? Arkadaşlar. Unuttum adını. Unuttum adını. Suda yüzüyor. Bunun adı neydi? Düşün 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 düşün. Aklıma gelecek mi bakalım. Diğer yumurtaları çıkartalım. Spawn 1, 2 diyelim. Tamam. Neydi o ya? Ah şey değil. Yok. Ah. Arkadaşlar timsahlar normal Minecraft şeylerini öldürüyor. Bizim domuzları öldürüyor. Vay anasını. Bu ne? Ha bak bu da küçüğü işte. Hatırlayamadım ya. Stingray. Stingray diye geçiyor da İngilizcesi. Bu ne? Aa bunlar da jellyfish. Bunları zehirliyor ya arkadaşlar. Deniz anası. Ya gerçi deniz anası değil bu. Şey. Neyin türüydü ya? Arkadaş. Ha bunlar keçi. Balıklar konusunda ne kadar bilgisiz. Millet balık tutmayı çok sever böyle. Hepsini ezbere bilir. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir merakım yok. Aha deve kuşu. Binebiliyor mu lan sana? Sağ tıkla. Keşke binebilsek ya. Niye yapmamış? Sana binebilir. Jackie Chan biliyordu sana. <laughs> Jackie Chan biniyordu sana. Biz de binmek istiyoruz. O arılar var. Süper. Bunlar sinekler. Yalnız sinek demeye bin şahit. Bunlar helikopter şeyi. Bunlar da sinek mi ney? Firefly. Ha yok yok yok. Bunlar arkadaşlar. Neyi biliyor musunuz? Bakın şöyle göstereyim. Time set 1. Yok, night. Night. Şöyle göstereyim. Gece olduğu zaman bunlar ışık verecek diye tahmin ediyorum. Yapın. Hadi. Aa, yapmıyorlar. Yapmadılar. İnat ettiler. Sıkıntı yok. Bu ne? Kriket.
Bu çekirge değil mi bu? Çekirge herhalde. Aynen aynen. Zıplıyor sanki değil mi? Dur bakayım. Aynen aynen, çekirge zıplıyor sonra biraz uçuyor. Tamam aynen çekirge işte. Çekirgeler de böyle. Süper. Nasıl arkadaşlar mod? Psikopat şeyler yok mu ya? Ben modlu Survival'a kesin bunu ekleyeceğim zaten, merak etmeyin. 1.7.10 sürümünü ekleyeceğim. Muhtemelen 1.7.10 sürümü biraz eski sayılır. Bu Raccoon. Değil mi? Raccoon, evet. Çok böyle en heyecanlıları gösterdim arkadaşlar. Ant dediği ne? Bir saniye. Bir de leopar var. Panter süper. Aslanı gördük. Pirana'ya görmeye gerek yok. Ondan sonra evet bayağı bir şey göster. Aa, şey de var arkadaşlar. Komodo ejderi bir de. Nerede? Şurada görmüştüm. Şurada şurada. Elephant. Aynen. Fil. Aa. <laughs> Süper. Filler süper arkadaşlar. Bunlar beni takip ediyor lan. Ha yok. Uçan şeyleri takip ediyorlar rakunlar. Siz onları yiyor musunuz? Bir de komodo ejderi. Komodo ejderlerine bayılırım ya. Timsahlar gibi çok süper. Panter. Aa, panterler süper. Saldırıyor mu panterler? Buna ne oldu lan? Birisi buna vurdu ama anlamadım. Bu ne? Ant. Ha, Ant buydu işte. Ağaç arkadaşlar. Hobbit, hobbit. <laughs> Süper ya. Bunlara bayılıyorum. Bu ne ya? Hava. Kapat, kapat. 999 hemen temizle. Konuşan ağaçlar. <laughs> Gerçi konuşmuyor bunlar. Sadece yürüyorlar. Bir de ölümsüz gibi bir şeyler bunlar arkadaşlar. Mesela Game Mode 0 diyeyim ya da bir tane kılıç alayım. Kılıçla şöyle vurayım. Yok, yapamıyorsun. Yani ölmüyor. Ben bunları öldürememiştim. Hatırlıyorum. Game Mode 0. Benim Numpad'e ne olmuş ya? Numpad çalışmıyor. Java'dan herhalde. Baksanıza hiçbir şey yapamıyorum. Ya vurulamıyor yani. Ya da belli bir noktası vardı, sadece oraya mı vuruluyor? Yani yok. Yok, hiçbir şey yok. Harbiden ölümsüz gibi. Oo, komodo ejderi. Oğlum komodo ejderi zehirliyor. Oha, komodo ejderiymiş o zehir. Hemen <laughs> Game Mode 1'e geri dönelim yoksa olacağız. Evet arkadaşlar. Mo' Creatures modu bu şekilde. Ben modun indirme linkini açıklama kısmından paylaşacağım arkadaşlar. Psikopat canlılar falan var. Hatta böyle fantastik canlılar da var. Yürüyen ağaçlar, işte canlı ağaçlar, bir de werewolf. Kurt adam. O süper ya. Kurt adam süper. Çok animatik bir de. Gece gündüz falan değişiyor ya, o çok güzel oluyor. Siz de kurup bakarsınız arkadaşlar. Ben bunu Mutlu Survival'ım %99 ekleyeceğim zaten. Bunun keyfini bayağı bir çıkartacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.